Öncelikle Doğu Türkistan Ulemalar Birliği Başkanı Sayın Doktor Alimcan Buğda'yı bütün muhaceretteki Doğu Türkistan halkı adına basın açıklaması yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Bunu mu ikisini Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok değerli basın mensupları, bizi ekrandan gören, duyan ve bütün insanlık. Bugün Doğu Türkistan'da soykırım uygulanıyor. Çin işgal ettiği Doğu Türkistan'ı bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri her çeşit zulüm, işkence ve asimilasyon politikası ile idare ediyor. Özellikle iki bin on yedi senesinden itibaren Doğu Türkistan'ı bütün dünyaya kapatmış, oradaki insanları inancından, kültüründen ve değerlerinden mahrum bırakmak için kamplara hapsettiler. Dünyadaki bağımsız birçok araştırma kurumları, teşkilatları Çin'in yapmış olduğu, uygulamış olduğu bu kamplardaki uygulamaları soykırım olarak nitelendirmiş ve birçok ülke kendi parlamentolarında bunun soykırım olduğunu onaylamıştır. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Teşkilatı da Çin'in Doğu Türkistan'da uygulamış olduğu bu işkence politikalarını bir soykırım göstergesi olarak nitelendirmiştir. Çin bugün dünyanın, modern dünyanın gözü önünde Doğu Türkistan'daki otuz beş milyon insanı yok etmek için adeta dünyayla alay ediyor. Ve bazı ülkeler maalesef Çin'in bu soykırımına göz yumuyor veya destekle, destekliyorlar. Bunların bir tanesi Tayland.
Tayland, Doğu Türkistan'ın kanı eline bulaşmış bir ülkedir. iki bin on beş senesinde yüz dokuz Doğu Türkistan'ı, Doğu Türkistanlıyı kendi canını, malını, kendi inancını kurtarmak için Çin'den, Doğu Türkistan'dan o kadar zor şartlarla kaçmış olan Doğu Türkistanları insanlık isteyen yüz dokuz Doğu Türkistanlıyı iki bin on beşte Doğu Çin'e iade etti. Ben Tayland hükümetinden soruyorum. Nerede o yüz dokuz Doğu Türkistanlı, ne oldu? Onların çoğu Çin'in işkence ve idamına maruz kaldı. Bir gün onlardan haber yok. Bunu bilen ve bu kana eli bulaşmış olan Tayland, aldığımız haberlere göre gün, dün gece kırk sekiz tane iki bin on üçten itibaren orada tutulu olan hapishanelerinde her çeşit Tayland hükümetinin zulmüne maruz kalan, sadece insanlık, sadece yaşamak isteyen kırk sekiz Doğu Türkistanlıyı Çin'e iade ettiğini duyuyoruz. İnşallah öyle değildir. Eğer gerçekten Tayland hükümeti bu kırk sekiz Doğu Türkistanlı kardeşimizi Çin'e iade etmişse Çin'in soykırımına ortak olmuş demektir. Çin, Tayland hükümetinin bu yapmış olduğu, bu zulme ortak olan, soykırıma ortak olan uygulamalarından muhakkak bütün dünya sorumludur ve bunun hesabını sormalıdır. Öncelikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Daimi Kurulu dünyanın düzenini, adaletini sağlayacağız diyen bu ülkelerden, Amerika ve diğer ülkelerden, ondan sonra insan hak ve hürriyetlerini kendinin değerleri olarak gören Avrupa ülkelerinden ve bunların hepsi Müslüman, hepsi ta bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli senesinden itibaren Müslüman olan o Doğu Türkistanların nesli, Müslüman ülkelerinden de bunun hesabını sormasını bir Doğu Türkistanlı olarak hepimiz istiyoruz. Çünkü eğer Çin'den ve Tayland hükümetinden bu insanların, Doğu Türkistanların akıbeti sorulmazsa, yapmış olduğu zulüm ve soykırımın hesabı sorulmayacaksa, İnanın ve buna ortak olan bütün ülkeler ve bütün insaniyet muhakkak bu zulme maruz kalacaktır. Bir gün Doğu Türkistan'ı yakan ateş, yarın buna ortak olan, bunu ses çıkarmayan ve bunu gizli olarak Çin'in yanında alan ülkeleri de sarsacaktır. Zulüm hiçbir zaman abad olmaz. Zulümlü hiçbir devlet, hiçbir insanlık abad olmaz. Onun için bütün insaniyeti, özellikle Müslüman devlet başkanlarını, Dünya Müslüman İttifakı'nı ve diğer Müslüman kurumları bu konuda ciddi bir şekilde bu konuyu ele almasını ve Çin'e baskı uygulamasını talep ediyoruz. Çünkü Doğu Türkistan Müslümanların ve Türklerin en son kalesidir. Çin zalimlerine, Çin emperyalistlere karşı direnen ülke, millet Doğu Türkistan ve Doğu Türkistan Müslüman halkıdır. Türk dünyasını da sesleniyorum. Biz binlerce senedir Çin'le çarpışıyoruz ve Türk dünyasına kale oluyoruz. Eğer komşunuz, kendi ırkınız, kendi dindaşınız olan Doğu Türkistan'a sahip çıkmazsanız, sadece çıkar menfaat, sadece ticaret diyerek Çin'in yapmış olduğu bu soykırıma göz yumarsanız Allah korkarım ki yarın öbür gün Doğu Türkistan bittikten sonra Çin Yecüc Mecücleri öncelikle Doğu Türkistan'ın komşusu olan Türkistan Cumhuriyetlerini sirayet edecektir. Zaten biz bugün Çin'in bunlara borç batağına batırıp onları gizlice ele geçirmeye çalıştığını görüyoruz. Onun için vicdan sahibi bütün Müslümanlardan, bütün insanlardan bu konuyu özellikle ele almasını, Çin'in bu yaptığı zulme karşı en azından ses çıkarmasını talep ediyoruz. Çünkü her bir Müslümanın, her bir insanın bu mesele üzerinde ciddi sorumluluğu vardır. Çünkü bu bir insanlık meselesidir. Bir Müslümana nispeten bu bir Müslümanlık meselesidir. Çünkü dinimizde beş şeyi korumak mukaddestir. Bir insanın canını, iffet namusunu, malını, dinini ve onun hayatını kurtarmak en önemli şeylerdir. Zaten Doğu Türkistan'da bunların hiçbirisi yok.
Ve bunu korumak için bütün tedbirlerin alınması gerekiyor. Onun için özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı'ndan bu konuya el atmasını ve mezlumların hamisi olan Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu meseleye el atmasını bütün Doğu Türkistanlılar olarak talep ediyoruz. İnşallah bu zulüm bitecek. Göreceksiniz. Bizim bu direnişimiz de devam edecektir. Ve bu devam eden bu direniş muhakkak bir gün Doğu Türkistan'ın istiklalini getirecektir. Ve burada en azından kalbinde Doğu Türkistanların yanında yer alanlar yüzü ahirette Allah'ın huzurunda hem dünyada aydınlanacak. Zalimi yan tayak olan, zalimin yanında Çin emperyalistlerin yanında yer alanlar hem dünyada hem de ahirette Allah'ın huzurunda başı eğik bir şekilde sorguya çekilecektir. Cenab-ı Allah bütün insaniyete, insanlığa ve bütün Müslümanlara zalime karşı mezlumun yanında duran, zalime karşı sen zalimsen diye zalimliğini haykıran insanlara, insanlar olmasından Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.